Merhabalar. Uzun zamandır video atmaya çalışıyorum. Bir türlü başaramadım, atamadım, zaman bulamadım vesaire. Ama şimdi bir tane atayım dedim. Hemen vakit bulmuşken bir tane çekeyim istedim. Şimdi Amerika'ya geldiğimden beri bir türlü rutine bağlayamadık işleri. O yüzden dolayısıyla böyle bir başlangıç da yapamadım. Adam akıllı YouTube'a da video çekmek istiyorum normalde ama bir türlü başlayamadım. Son bir aydır geldiğimden beri özellikle bayağı bir yoğun geçiyor günlerim. O da şöyle, yani çok koşuşturmalı geçti aslında. İşte araba aldım şunu, ondan sonra bunun kayıtları vardı, plakasıdır vesaire. Benim ehliyetim yoktu, yeni ehliyet aldım. Onlar falan. Süreç bayağı uzundu. Bayağı bir zaman kaybettim bu zamanlarda. Beklemek zorundaydım falan. Sonra gelir gelmez bu sefer de çalışmaya başladım. Şu an o yüzden çok böyle bir vakitte bulamıyorum açıkçası. Bir şey çekmeye vesaire. Benim ehliyetim yoktu. Dolayısıyla bir ehliyet başvurusu yaptım ve bir ehliyet aldım. Bu süreç zaten başlı başına bir hengame. Bayağı yorucu ve uzun geçti. Aslında hani genel diğer ülkelere biraz kıyaslarsak daha mantıklı ve daha hızlı sürüyor süreç ama hiç bilmeyince şimdi birazcık daha zor oluyor. Sonra bir de araba aldım. İşte bu arabanın kayıt süreci vesaire onlar var. Bu register'ını aldık. Arabayı sigorta yaptırdık vesaire. Sonra arabanın kendi içerisinde bir problemleri oldu. Arabayı zaten satın aldım. Hemen köşeyi döndüm bir mile içerisinde. Hararet göstergesi yandı arabanın. Oradan süreç bir başladı zaten. Arabayla dedim gelir gelmez Amerika'da evet bir tabiri caizse kazık mı yedim acaba diye düşündüm yani. Araba bu. Adam hızlı bir ticaret yaparak parayı aldı ve gitti. Ne olmuyordu? Araba
Fan çalışmıyor.
Fan çalışmıyor falan. Hararet yapıyor, o yüzden gitmiyor. Gitmiyor değil, gidiyor az bir şey. Sonra onunla mı alakalıymış? Aldı gitti parayı tertemiz ya. Neyse, hayırlısı olsun bakalım. Sonrasında işte arabanın sigortası patlamış, onu buldum. Gittim sigorta aldım, sigortasını değiştirdim. Çalıştı. Yani harareti yapmamaya başladı. Bir sürede öyle kullandım. Ondan sonra arabanın işte bu katalizörü sanırım sıkıntılıymış. Onun için bir daha bir mekaniğe gittim. Yani engine, bu motor lambası yanıp duruyordu sürekli. Onun için bir daha gittim. Sonra dediler ki ya dediler bu katalizörü komple değiştirmen gerekiyor. Ya dediler yazılım attırıp bunu sildireceğim vesaire vesaire falan. Dedim hangisini yaptırsam mantıklı. Sonra dediler ki buna bir girersen bunun devamı gelir, arka arkaya arabanın işte bozulan parçaları bitmez yani, sırası arka arkaya gelir, sanayiden çıkamazsın falan. Tamam dedim. Bir de ben takıntılıyım biraz yani. Burada şimdi motor lambası yanıyorken ben araba kullanamıyorum. Dolayısıyla kendimi işe de veremiyorum. Veremediğim zaman da işte para da kazanamıyorum dolayısıyla. Hepsi böyle birbirine bağlı. Her neyse şöyle bir göstermiş olayım hem arabayı da. Aldım. 2500 dolar aldım bu arabayı. Chevrolet Sonic 2015. Zaten geldiğimden beri de bayağı da bir para harcadım diyebilirim. Arabanın bu arada şu tam altında şöyle bir vuruk tarafı var ama çok önemli değil. İşimizi görsün diye aldık öyle ama yine de uğraştırdı biraz.
Şimdi motorun da o katalizörle ilgili bir problemi vardı bunun. Onu çözmeye çalıştım. Yazılım atarak söndürdüler lambasını, bir şeyler yaptılar. Ondan sonra artık yanmayacak dediler. Bu sefer bir daha yandı motor lambası. Tekrar gittiğimde şimdi oksijen sensörüyle alakalı bir problem varmış. İşte MAP sensörünün hava akış metresini değiştirmesi gerekiyormuş falan. Bir süre de öyle kullandım. Dedim bir şey olmaz herhalde. Gittim geldim, boşuna masraf yapmayayım dedim. Bir süre de öyle kullandım. Şimdi de şey, böyle durduğu yerde bazen, her gün yapmasa da arada bir kırmızı ışıklar beklerken böyle rolanti halindeyken araba dalgalanıyor sürekli böyle. Zannediyorum basit bir şeydir ama uğraşmaktan çok sıkıldım. Araba yordu beni gerçekten. Yani bununla uğraş uğraş her gün bir sanayiye gidiyorum. Her gün bir yerdeyim. Zaten ona harcadığım zamandan dolayı da işte gidip kendi işimi yapamıyorum falan. O yüzden dedim ki artık dedim uğraşmayacağım arabayla. Devam edeyim. Yani gittiği yere kadar. Zaten bir tane mekanikçi bir arkadaş var bizim Hacettepe'den. Okuldan daha doğrusu. Burada da onunla da arkadaş olduk. Sağ olsun o da yardımcı oluyor. O da şey dedi, yani arabayı dedi hani çok bu kadar masraf etmene gerek yok. Hani eski model araba sonuçta dedi. Yani bunlarla uğraşırsan sonunu getiremezsin dedi. Bunu dedi al bin. Kazanabildiğin kadar para kazanmaya bak bunun üstünden. Bir şey oldu. Motor yandı, patladı, çatladı falan. Sök plakalarını dedi. Arabayı bırak kenara gel dedi. <laughs> Allah'ım, o da değişik bir kafa tabii. Ama doğru söylüyor yani bir yerde de. Yani bunu tutup bu kadar zaman harcamanın da bir anlamı yok. Dolayısıyla ben de öyle yapmaya başladım. Şu an hiç çok sallamıyorum yani ne olacaksa olsun diye böyle gidip gidip geliyorum sadece. Ulaşım olarak kendi işimi görüyorum, işim görülsün yeter diye bakıyorum olaya. Bu şekilde yani araba mevzusu da böyle. Onun haricinde başka neler yapıyorum? Biraz araştırmalar yapmaya başladım bu ara. Abim Miami'de emlakçılık serüvenine giriş yaptı. Şu anda sınavlarına falan çalışıyor. Ondan biraz bilgileri topluyorum. İşte burada emlakçılığı biraz araştırıyorum. Los Angeles, San Francisco o taraflarda emlakçılığın keyifli olduğunu söylüyorlar. Belki o taraflara da gidebilirim. Bilmiyorum. Şu an sadece bilgi toplama aşamasındayım. Bir emlakçılığı araştırıyorum. Bir diğeri de daha önceden bir software engineer tester olarak bir bootcamp almıştım. Belki yazılım üzerine de bir şeyler yaparım diye düşünmüştüm. Ama burada yazılım olabilir. Neden olmasın? Çoğu kişi burada Amerika'da bunu çok öneriyor. Yazılım çok mantıklı vesaire diye ama bir o kadar kesim de artık yapay zeka şu bu falan hani olur olmaz gibi düşünceleri de var. Uzun vadeli görmeyenler var ama yazılım sonuçta bu. Bunu yapacak birine her zaman ihtiyaç var. Uzun vadeli kendinizi geliştirdiğiniz sürece her türlü bu iş devam edecektir diye düşünüyorum. Yazılım biraz daha benim için şeydi böyle hani sırt çantanı al, işte bilgisayar sırtında olduğu sürece istediğin yere git, gez, toz falan. Aynı zamanda da çalış, nereye gidersen git gibi ama bunun da öyle olmadığını öğrendim son zamanlarda. Yani bu kadar rahat değilmiş. Zaten bu kadar rahat olması da bir rahatsız ediyordu beni yani nasıl bu kadar rahat olabiliyor diye. Ama değilmiş zaten.
Her neyse, o yüzden biraz daha sanki emlak üzerine yoğunlaşırım gibi gözüküyor bu aralar. O yüzden emlak üzerindeki araştırmalarıma devam ediyorum şu anda. New York'ta yaşıyorum ama New Jersey'de çalışıyorum. Dolayısıyla iki eyalette de araştırma fırsatım olabiliyor. Remax ve Coldwell Banker'dan bir iki şubeyle görüştüm. Hani nasıl olur bu süreç, emlakçılık nasıl yapılıyor, kolay mı zor mu vesaire diye. Ama şu an gördüğüm kadarıyla New York'ta özellikle 75 saatlik bir tane kurs var bunun. O kurstan sonra bir tane sınava giriyorsunuz. O sınavdan sonra da emlakçılık lisansınız oluyor. Bunu da yaptıktan sonra artık bir süre sonradan da brokerlığa geçiş yapabiliyorsunuz. Tabii bunlar biraz daha çok uzun vadeli hedefler. O yüzden şu an çok acele etmeye gerek yok bunlar için. Başlangıçta daha böyle kiralama da olsa belli başlı bir çevre edinme olarak, birazcık dil olarak mesela. İngilizcem var benim ama bir iş yapacak olduğum zaman sonuçta çok profesyonel bir İngilizce ihtiyacım olacak. Özellikle emlak için. Bir müşteri geldiğinde sonuçta evle ilgili bir şey sorduğunda falan hani anlamadım diye karşılık verirseniz hani ne kadar profesyonel iş yapabilirsiniz. O yüzden İngilizcemi de acil bir şekilde çok akıcı hale getirmeye çalışacağım bir yandan da. Dolayısıyla bu zamana zaten ihtiyacım var. Hem biraz daha sosyalleşmeye çalışıyorum hem de emlak üzerindeki bu araştırmalarıma devam ediyorum. Eyalet seçimi çok önemli. Sadece onun araştırmalarını yapıyorum şu anda. Artık nerede olur, nasıl başlar bilmiyorum. Yazılım için de hala ikinci plan atmış olsam bile onun için de biraz araştırmalar devam ediyorum. Sonuçta bilgisayar mühendisliği de burada çok iyi bir meslek. Çok da güzel paralar getiriyor diye söylendi. Bunun haricinde de yaptığım şeyden bahsedeyim. Yine Amerika'ya geldiğim gibi dediğim gibi bir araba almıştım. Araba aldım. Aldığım arabayla birlikte de DoorDash yapıyorum. Yani paket dağıtıyorum. Şimdi burada da genelde herkes, ya ben sosyal medyada çok takip ediyordum şunu. Herkes diyor ki günlük 200-300 dolar yapıyorsun şöyle böyle falan. Bunun böyle olmadığını gördüm. Daha doğrusu bu paraların kazanılabildiğini ama her gün olmadığını gördüm. Yani hafta sonları, cuma, cumartesi, belki pazar eklenebilir ama cuma, cumartesi özellikle en çok siparişlerin verildiği günler. Bu günlerde gerçekten 250 dolar yapmıştım bir keresinde. Ama o kadar yani. Ondan sonraki günlerde zaten bekliyorsun. Bugün mesela özellikle hani şu videoyu bile çekme fırsatı sağlayan DoorDash'ti. Çünkü paket atmıyor. Bekleyip duruyorum sadece. Dolayısıyla düşündüğüm gibi de olmadı yani. Kendi ihtiyaçlarınızı giderebilecek gibi bir parayı kazanabiliyorsunuz aylık. Bir oda kiraladığınızı varsayalım. Bu odanın gideri, işte yediğiniz yemek, arabanın yakıtı, masrafları, sigortası, yani ortalama bir gider olarak düşünürseniz kazandığınız bu günlük 100 dolarlık rakam sizi zaten idare ediyor. Yani karşılıyor onu. Ama tabii hani üstüne koyamıyorsunuz. Dolayısıyla bunun yanında DoorDash yaparak bir şey daha yaparım diye bir hayaliniz olursa onu yapamazsınız büyük ihtimalle. Ya da gerçekten böyle uzunca saatler sadece DoorDash üzerinde çalışmak lazım. Başlangıçta güzel, keyifli ama ilerleyen zamanlarda gerçekten çok bunaltıyor ve sıkıyor. Yani 12-13 saat, 14 saat günlük direksiyon çeviriyorsunuz falan.
Yani her baba yiğidin harcı değil diyebilirim yani, böyle çok da kolay değil. Günde şu an ortalama yaklaşık olarak, yani en kötü halinden bahsediyorum, 100 dolar kazanıyorsunuz. En iyi hali de cumartesi günleri ve cuma ve cumartesi günleri 250 dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Ama bu sadece haftada bir kere olabiliyor. Dolayısıyla günlük 120 ortalama diye düşünebilirsiniz. Eğer her gün çalışırsanız. Bütün günlerin ortalaması. Bu da zaten hani her günde çalışamazsınız sonuçta. Haftada 5 gün çalışsanız, 2 gün izin verseniz kendinize. 20 gün, 20 çarpı 120'den 2400 dolar para kazanırsınız. 2400 dolara hayatınızı idame ettirirsiniz. Tüm giderlerinizi karşılarsınız. Ama bir birikim yapamazsınız. Başka bir şeye sermaye ayarlamak istiyorsanız yapamazsınız. Dolayısıyla as soon as possible bu işten kurtulmanız lazım. <laughs> Ben de o şekilde yapıyorum. Şu anda kendi giderlerimi karşılayacak şekilde bu işe devam ediyorum. Ama uzun vadede bu işten olabildiğince hızlı bir şekilde kurtulup başka planlar yapmaya çalışacağım. Bakalım hayırlısı hakkımızda göreceğiz. Ve dua ediyorum şu araba <laughs> çok kısa bir zamanda yolda kalmaz inşallah da bir süre daha çalışırım. Bir süre daha beni ilerletir. Sonuçta onun üzerinden para kazanıyorum şu anda ama sağ olsun ya, şu an gidiyoruz geliyoruz yani beraber. Güzel yani. Evet, durumlar bu şekilde. Fırsat buldukça yine videolar çekmeye çalışacağım. Böyle böyle paylaşacağım. Bunların bir yandan amacı da bir iki sene sonrasında oturup böyle hani Amerika'ya yeni geldiğimde şunları şunları yapmıştım vesaire diye konuşurken bu videoları da açıp izlemek istiyorum. Sonuçta bir anı olarak birikiyor bunlar da. Onun haricinde de yine merak edilen bir şey olursa, bir soru olursa elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Ya da bilgi vermek de isterim. Bunun için bana ulaşmanız yeterli. Elimden geldiğince dediğim gibi yardımcı olmaya çalışırım. O zaman diyelim ve kapatalım. Uzattıkça da çünkü saçmalamaya başlıyorum. <laughs> Herkese görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Selamlar.